Selamünaleyküm arkadaşlar. İlk baştan sizden ricam vatanını sevenlerin, arkadaşlarımızdan ricam bu videoyu paylaşmanız. Yani bu videoyu paylaşaraktan bana yapabileceğiniz en büyük iyiliği yapmış olursunuz. Arkadaşlar, ben Türkiye Sevdalıları Wuppertal Derneği Başkanıyım. Bizim Cumhurbaşkanımız nasıl Türkiye'de kefenini giymiş, yedi düvele karşı Türkiye'nin hakkını savunmak için kendini ve feda ediyorsa, ben de 32 yıldır kefenini giymiş, ülkesi için savaşan, vatandaşları için savaşan, polis şiddetine uğrayan, çocukları ellerinden alınan aileler için uğraşan, savcılığın, mahkemenin ve polisin yapmış oldukları haksızlıklara karşı savaşan bir kardeşiniz olaraktan, yani ben Avrupa'daki 5 milyon vatandaşımızın huzur içerisinde yaşaması için kendi huzurunu, yani kendi maddiyatını feda eden bir arkadaşınızım. Yani biz burada kesinlikle her zaman için kurallara ve kanunlara uyduk. Ama maalesef Alman devleti ve kurumları Türkiye Cumhuriyeti'ne yani dostça bakan insanları burada yıldırıyor. Yani yıldırma şeyleri yapıyor. Şimdi arkadaşlar, ben vatanıma sahip çıkmamdan dolayı kalleşçe sırtımızdan vuraraktan, olmadık iftiralar ataraktan, yani hakim iftira atıyor, savcı iftira atıyor ve polis iftira atıyor. İnanabiliyor musunuz? Ve bunlar ispatlı kanıtlı ve beni yıkmaya çalışıyorlar. Yani maddiyen <clears throat> yıkmaya çalışıyorlar ve ondan sonraki süreci de hapise göndererekten şey yapıyorlar. Yani şu anda ben hapise gitmenin tam eşiğindeyim. Yani cezalar artık öyle çıktı. Şimdi bundan sonra artık bana hapis cezası verilecek. Kesinlikle yani bakın, bizim vatanımız için askerlerimiz bedel ödüyor. Gözünü kaybediyor, canını kaybediyor, ayağını kaybediyor. Ve ben de burada huzurumu kaybettim, paramı kaybettim. Yani bu cezalardan dolayı, yani cezalar artık ödeyecek durumda değilim. Yani taksitine şundan bundan bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Düsseldorf Başkonsolosluğu'na ben bizzat mektup yazdım. Yani bir vatanı için mücadele eden bir dernek başkanı olaraktan benim yardıma ihtiyacımın olduğunu, maddiyen bu mahkeme masraflarının altından kalkamadığımı <clears throat> insan yerine koyup bir tane cevap dahi yazmadılar.
Burada başka bir kuruluşumuz, yani adının rencide olmaması için söylemek istemiyorum ama yani bizim canla başla yardımcı olduğumuz bir kurum, yani Türkiye'den bağımlı bir dernek diyelim. Oraya da oradan ilk başta genel başkanla tanışmak için randevu talep ettim. <clears throat> Gelmedi. Hiçbir dönüş olmadı. Yani düşünsenize, ben dernek başkanıyım ve Almanya'da gurbet ellerdeyiz. Sırt sırta verip beraber mücadele etmemiz gerekirken, birbirimize destek çıkmamız gerekirken bir tane geri dönüş bile olmadı. Ayrıyeten maddi yardım <clears throat> talebinde bulunduk. Yani Cumhurbaşkanımızın desteklemiş olduğu bir şey. Sağ olsunlar ya, hiç aramadılar, sormadılar. Ama Allah'a şükür ben yalnız başına savaşmayı öğrenmiş bir insanım. Biliyor musunuz? Ben her şeyi yalnız başıma yapmışım şimdiye kadar ve bu taleplerden sonra görmüş oldum ki tekrardan Allah'tan başka kimseden yardım gelmiyor. Ondan dolayı arkadaşlar şu anda Almanya'da hukuk diye bir şey yok. Bakın, sizler Türkiye'den bunu bambaşka görüyor olabilirsiniz. Siz Türkiye'de hukuk yok, hukuk devleti değil falan filan diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama siz Almanya'da veya Avrupa'da yaşayıp da burada öyle bir şeyin olmadığını görmediğinizden dolayı siz Türkiye'de hukuk sistemi yok zannediyorsunuz. Sayın arkadaşlar, Türkiye'de radara çekmeden önce radar var levhaları koyuyorlar. Devlet diyor ki Yargıtay, devlet vatandaşını tuzağa düşüremez diyor. Ama burada her adım attığınız yer radar, ağaçların arkasına saklıyorlar, duvarların arkasına saklıyorlar, direklerin arkasına saklıyorlar. Yani gerçekten bir açık cezaevine dönüştürdüler Almanya'yı. Yani diyeceğim şudur ki sayın arkadaşlar, ben bunu birçok parçalara ayıraraktan çekeceğim videoları. Maalesef Almanya'da çok büyük saldırılar altındayız. Yani gerçekten yani Adalet Bakanlığı'na yazıyorum. Almanya Adalet Bakanlığı'na yazıyorum. İspat ve delillerle. Yani inanabiliyor musunuz? Sizin elinizde ispatınız, deliliniz var. Size bir saldırı olmuş. Bunu savcılığa veriyorsunuz. Savcı diyor ki ya diyor biz hakarete ve şuna diyor buna bakmıyoruz diyor. Ama size karşı bir kişi ispatı ve delili elinde olmadan bir şikayette bulunursa o zaman size hemen anında ceza yazıyorlar. Siz itiraz ediyorsunuz o mahkemeden o mahkemeye ama maalesef Alman kurumlarında Bir mahkemenin verdiği karar öbür mahkeme kolay kolay bozmuyor. Çünkü o benim arkadaşım diyor. Ya ben şimdilik diyor bu kararı bozarsam diyor ona ayıp etmiş olurum diyor. Ama burada vatandaş yanmış, kül olmuş, ona haksızlık yapılmış. Öyle bir şey hiç kimse ilgilendirmiyor. Yani ben onun da videosunu ayrıyeten çekeceğim. Burada kendi park yerimize park ediyoruz diye ilk önce 3000 avro, ondan sonra 13.000 avro ceza geldi. Yani neyse, ben onları inşallah sonra anlatırım arkadaşlar. İlk başta size hayırlı günler diliyorum ve bu videoları paylaşmanızı rica ediyorum ki gereken yerlere ulaşsın ve ülkemiz, bak ülkemiz yurt dışında canını vatanına adayan insanların kıymetini bilsin ve yanında olsun diye. Çünkü Almanya'da vatan için çok çalışan oldu. Türkiye'den gram destek gelmediği için bunlar da çirkeflikle, yani kalleşlikle sırtlarından vurduğu için vatandaşlarımızı, birçok vatandaşlarımız bu yoldan geri döndü maalesef, geri çekildiler. Ama ben ne pahasına olursa olsun, yani her şeyimi kaybettim şu anda ama yineden de bir gram yolumdan çıkmadım, sapmadım, sapmayacağım. Yani dediğimiz gibi bizim askerlerimiz, bizim vatanımız her türlü bedelleri ödedi ve biz de Almanya'da vatanımıza sahip çıkmanın bedelini ödüyoruz. Canım, yani vatanımın canı sağ olsun. Mevzu bahis vatansa gerisi teferruattır bizim için. Dediğimiz gibi bizi herkes zannediyor ya biz Almanya'dayız, bir elimiz yağda bir elimiz balda, ama hayır. Her gün mektup kabuslarından uyanıyoruz. Mektup terörlerinden uyanıyoruz. Yani bildiğiniz bir açık cezaevinde yaşıyoruz. Hani bazıları da diyor ya, ya işte yapamıyorsanız geri gelin. Hani böyle bir şey var. Almanlar da bakın, Almanlar sabahtan akşama kadar Türkiye'ye küfür ederler. Medyaları sabahtan akşama kadar Türkiye'nin aleyhinde yazılar yazarlar. Siz ağzınızı açtığınızda bir eleştirmek için beğenmiyorsan geri dönder. Sayın arkadaşlar, bakın şunu söyleyenler, bizim hayalimiz şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşamaktır. Almanya Türkiye'den iyi mi? Maddiyat olaraktan iyi. Ama belki %10, belki %15 iyi. %20 iyi değil ha. Ha, onu da senin cebinden çalmasını Alman devleti çok güzel biliyor. Biz şu an Türkiye'ye niye gidemiyoruz? Kredi borçlarımız var. Çocuklarımız okula gidiyor. Bilmem ev almışız, borçların altına girmişiz. Evleri tamir ettirmiş, borçların altına girmişiz. Yani Hayatımızı buraya kurmuşuz. Yani vallahi billahi bak ben bir an önce Türkiye'ye gitmek istiyorum ama gidemiyorum. Çünkü borçlardan, çocukların okulları, şunları şunları. Yani arkadaşlar konuşmak çok kolay. Hani diyorsunuz ya, ya beğenmiyorsan çık gel, çık gel. Ya ben vatanımın gadasını alayım. Bak vatanımda soğan ekmek yerim. Et yemek zorunda değilim. Ben soğan ekmek yersem de karnım doyar. Ama vatanımın havasını solurum. Tamam mı? Ezanımı dinlerim. Güneşinden faydalanırım. Bizim burada neyimiz var ya? Önceden bir Almanya'da para biriktirebiliyormuştun neydi? Ama 1980'li yıllardan sonra Almanya bitmiş. Ama bunu anlatamıyoruz kimseye maalesef. Neyse arkadaşlar, uzun olmasın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler dileyelim. İnşallah hepiniz bu videoyu paylaşın. Devamını çekeceğim inşallah.